Merhabalar, e, Akenerji. Burada tabii bir düşen kırılımı oldu. Yani kısadan e, bakmıyorum şu an ama e, yükselen bir trendi var. E, o trende geri döndü. Yani şuradaki trend çizgisine ki burada elli günü doğrudan alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. E, hiç trend çizgisi çekmeden. Şimdi tüm ortalamanın da üstüne attığını görüyorum. iki otuz beşte. iki yirmi sekiz e, hem burada sekiz gün hem yirmi gün ortalamasının denk geldiği bir yer. E, şimdi alttan kesecek onu sekiz gün. E, muhtemelen yani iyi bir gün geçirirse pazartesi günü kesip yukarı yönlü akımda onaylamış olacak. E, dolayısıyla akım dik şekilde devam ederse sekiz gün <clears throat> yani biraz daha yatay şekilde ama yukarı doğru devam ederse yirmi gün üstelini kullanılabilir akımı e, belirlemek için. Şimdi iki yirmi sekizin altına gün içinde gider gelebilir. Yani bu akımı temsil etmesine rağmen şu kısa akımı e, burada biraz avans verilebilir kağıda, onu da söyleyeyim. Onun için iki yirmi sekizin, hadi yirmi sekiz demeyelim biz ona, yirmi beşin yirmi dördün kırılmaması e, önemli olur. elli günün altına sarkmazsa yine, yani iki on dördün altına geri gelmezse e, çok da problem çıkarmaz açıkçası. Çünkü e, işte şöyle göstereyim geniş olarak yoluna devam eden bir kağıt. Aslında bir şuradan paralel bir şey de çizebiliriz. Şöyle kanal da çizebiliriz. Yani şu özellikle şu son yaptığı akım aşağı yukarı bir paralel kanal ifade ediyor. Şöyle biraz uzatayım. Dolayısıyla bu kanalın henüz altında olduğunu görmek mümkün. Direnç tabii yukarı yön devam ederse iki elliler kanalın ortasına denk geliyor ki daha önce yakın yerlerden dönüşler görüyorsunuz var. Ve geçerse de şurada yani tüm şeyde iki sekseni de aşması durumunda iki doksan üç civarında e, haliyle bakayım şöyle tam söyleyeyim hatta. Hani birkaç gün içinde diyelim öyle bir hareket yapsa üç lira civarında tekrar bir dirençle karşılaşması e, mümkün ve bu kanalın içinde kaldıkça da haliyle hareket yukarı devam eder. Düzeltir, düzeltir. E, destekleri kırmadıkça yukarı hareketini yapar. Burada e, R S I onaylamış yükselişi, yani daha yeni kesmiş kendi ortalamasını, e, devam ediyor. E, M A C D de henüz yani kafasını kaldırmış da o da yani bir, biraz daha yükselirse hisse e, şeye onay verecek. Evet, bu yükselen akımdır diye o da onayını vermiş olacak. Bunun dışında özel bir formasyon yok. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar dilerim.